Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağım da Kaan'la Veysel var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Heh.
Hoş bulduk.
Evet, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız ve amacımız her zamanki gibi birinci olmak. Hadi başlayalım. Telli açtı. Alo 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 alo. Let's go. Oh.
Kanka
Avşarımız ölecek mi? Avşarımız silah bulamadı. Ama dondu. Aynen. Çok güzel abi.
Silah Allah belanı.
Silah yok.
Aa, pompalı bulmuş.
Al.
Aa!
Aa!
Mal Veysel ya.
Orada da adam var. Orada da adam var. Her yerde adam var.
Kanka arkandayım belki.
Yumruklama yumruklama, canım yok zaten.
Rus.
Aa! Bu ne oğlum? <laughs> Aa! Orada da var.
<laughs>
<laughs> Her yerde adam var. <laughs> Kaan kurtar beni. Silah var mı?
Bilerek sen.
Oğlum var ya, 18 tane adamdan kaçtım ya. Canım low. Harikasın. Harikasın, geldim geldim. Harikasın. Geliyorum.
Kanka vur şunu.
Vurdum vurdum. Vurdum kanka, gel içeri. Yaklaş. Tamam, kaldırıyorum. Üstte adamlar var.
Amına kodumun orospu çocuğu.
<laughs> Türkmüş.
Ne diyor, bir şey mi diyor?
Küfür ediyor.
Ulan öldün mü gevşek?
<laughs> Öldün mü gevşek diyor, küfür ediyor.
Ne öleceğim oğlum? Hayırdır lan buradan selam olsun.
Dur dur, videodayız oğlum, dur dur.
<laughs> Ne?
<laughs>
Biz ölür müyüz lan ring?
Sakin ol oğlum, sakin ol lan oğlum.
Oğlum lan nereye sakin olalım, nereye nereye?
Oğlum bak videodayız, küfür etmeyin ha oğlum.
<laughs> Tamam tamam ya, sakin ol.
Eder miyiz?
Sanki küfür eden biriymişim gibi konuşuyorsun.
Adam sana demiyorum oğlum.
Nerede oturuyorsun sen?
Evde.
Yok, şehir olarak nerede?
Balıkesir'de kardeşim.
Efendim efendim.
Balıkesir'de.
Ben de Konya'dayım.
Aferin.
Hadi lan. Oğlum ben nasıl öyle bildim ya?
Baş.
Gel sana Konya'da bir kahve ısmarlayayım.
Oğlum Konya'da etli ekmek yenir.
Valla
Onu ısmarlayacaksan geleyim.
Tamam gel etlet. Tamam gel etletmek.
He?
Tamam, kabul.
Ne oldu?
tamam
Ne zaman geliyor?
Arkadalar ha.
ben de geliyorum tamam mı?
Tamam, küfür etmeyen herkes gelebilir. Küfür eden işimiz yok.
Alo.
Mis beleş.
Tamam, videodaki herkes gelsin o zaman.
Alo.
İyi.
Oo, videodaki herkes geldi.
Ya hallederiz, yaparız bir şeyler, ayıpsın ya.
Oğlum bu silahı sevmiyorum.
Kanalın adı ne? Söyle bak.
Ne oluyor abi?
Berke Ağıllı. Dur dur, abone kasıyoruz.
Berke aldı.
Ne oldu?
Aynen kardeşim.
Aynen.
İyi iyi.
Oğlum.
Alo, beni duymuyorsunuz mu?
Yok.
Yok, senin sesin kadar.
Duyuyoruz Veysel.
Kaç kişisiniz siz?
Biz mi? 3.
3 kişiyiz de takılıyoruz.
İyi, biz de 3 kişiyiz, biz de takılıyoruz.
İyi.
İyi valla medik gibiyiz. Ölülerle konuşuyoruz.
<laughs> Oğlum ne dolanıp duruyoruz kan hadi ya. Allah Allah.
Siz kimlerle konuşuyordunuz lan?
443 abone he.
Aynen kardeşim, sen de abone ol, sen de abone ol,
Aynen aynen.
Loot alsana loot'u Kaan arkana loot vardı.
444 alalım. Efendim?
Yaş kaç?
Yaş 16.
Mavi loot.
İyi güzel.
Yani o vardı.
İyi eyvallah.
Hadi abone oldum, hadi yine iyisin ha.
Ay eyvallah, hadi kaç. Beyler abone yaptık ha. Hadi iyiyiz gene. Videoda izlersiniz kendinizi, koyarım buraları.
Tamam. Oley be, ünlü oldum be.
Oley be. <laughs>
Artık 443 kişi tarafından tanınıyorum ben. İlk yorumu ben atacağım.
Mis gibi. Evet ilk yorum mis.
Yayın aç, donate atalım.
Atacağım atacağım. Her çarşamba günü 3'ten 6'ya kadar. 3. Aa adam karşıda.
Aa! Vurdu.
Vurdum vurdum, sakin ol.
Evet, tamam.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Yalnız bir önceki adamlar da öldü, biz de konuşuyorlar.
Kork.
<laughs> Öldüler.
Aynen.
Oyundan çıkmıyorlar, biz de konuşuyoruz. <laughs> İyi lan 444 bir tane abone aldım, güzel.
Vallahi.
Bak böyle böyle abone kazanıyoruz gençler. Adam Konya'ya gel sana yemek ısmarlayacağım. Küfürsüz küfürsüz videolar hoşuma gidiyor falan bir şeyler dedi. Videodan isimlerini yazsınlar. Şş, az önce konuştukları abiler videonun altına Steam linkten Steam adlarınızı yazın, ekleyeceğim sizi. Yani isterseniz yazın, ekleyelim sizi.
Aynen aynen.
<laughs> Neredeler? Neredeler? Oyun alta indi.
Kanka dışarı.
Oyun alta indi, dur.
Kanka dışarıda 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 gel bu. Ya ya ya.
Neredeler kanka, dur.
Kanka dışarıda tam 80 tarafı. Seni gel şimdi yanıma. 2 dakika gel. Öleceğim öleceğim belki öleceğim. Belki koş yanıma koş yanıma.
Geldim.
Belki ölüyorum.
Kaldır. Göremedim adamları.
Kanka şeyde 75'te geliyor olabilir.
Yanıyoruz. Ah! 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 Ya. Abiler cidden kanalıma abone oldum, merak ettim bir saniye. Dur dur ben kanalı kontrol ediyorum. Mert Demir koymuş kanka adı. Selamlar abi. Fire doll. Fire doll.
Selam.
Annene benzer.
Aa, ayağım kaydı. Ah! Ah!
Ne yapıyorsun lan?
Sıkıyorlar. Tamam Veysel ezeyim mi?
Ezilen top olsun hadi.
Kanka şuraya yap. Şöyle
<laughs> Tamam lan tamam yapma yapma. <laughs> Hayır. Dur dur.
Aa! Sus seni. Ya git, oynamıyorum abi, ben çıkıyorum.
Kaan ezmeyen top dedi, ben de ezdim oğlum.
Şimdi suç bana patladı. Ya ses vererek giriyorsun dangalak mısın belki?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bildiğin diyorsun ki biz buradayız gelin bizim vurun.
Allah seni top etsin dedi.
Geldim kanka. Karşıdan yiyoruz kanka.
Gördüm gördüm.
Ben görmedim. Kaan bayağı yiyoruz.
Çok iyi.
Gördüm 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 kanka. V'de W'da. Evet gördüm. Ama kanka ben onu buradan vuramam.
Arkada da var. Arkada da var bir tane.
7 kanka. Solda da çatışma var bayağı. Ben Aa gördüm.
Kanka vur şunu, koş adamı vur. Git.
Soldan yiyoruz kanka. Soldan yiyoruz. Öldün mü?
Evet.
Hiç silahım yok. Onu vurdu vurdu. Vurdu onu.
Hayır
Ben çek.
Veysel geliyorum.
vuramaz ben abi, imkansız, ben geliyorum.
Deneyeceğim seni kurtarmaya, gel. Bir tane yedi benden ya.
Böyle ya.
Veysel önümde durma kanka ya.
Ben önde değildim kanka, ben koştum. Beraber kanki beraber.
İnşallah buga girmem, inşallah buga girmem. Allah belanı versin ya. Veysel Tommy Gun var arkada, al onu.
Vurdunuz mu?
Vurdum ben birine.
Tutayım.
M400'ünü alın hadi.
Burada holografik görüş var, iyi SKS'ye çakarım.
Çık çık çık.
Çık Veysel çık. Veysel çık.
Çıktım. Çıktım.
Beni kaldır. Biriniz beni kaldırsın. Biriniz beni kaldır.
Ya hayır ya. Adamın canı az, kesinlikle az abi adamın canı.
Eke biri daha geldi kanka. Sabır ya. Vur kanka. Vurdun mu?
Arkasında adam gelmiş. Burada burada gel. Bir yumrukluk işi var.
Kanka 3 yumruk attım ya. <laughs> Ben köşeye indim de köşeye benden önce 2 kişi indi. Çatıya.
Yani tam şeyin
Ben çok köşedeyim ya. Gördüm kanka burada. Soldan girdi. Buradan girdi karşından. Karşıdan girdi. Gel aga sana silah vereyim.
düştü. Arkada. Geldi arkanda. Arkanda arkanda. Burada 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 burada.
Mermi. Bir saniye. Ölsene artık aga. Lan da. Kanka ölmüyor ölmüyor aga, kaç tane vuracağım?
<laughs>
Hayır insanlar bana shotgun'la tek atıyor. Ben 6 kere vuruyorum şu kadar canı gidiyor. Bak. Gençler bugünkü PUBG videomuzun son oyununa giriyoruz artık. Çünkü 2 saat oldu. <laughs> Hala win alamadık. Umarım bu sefer win alırız da video koyacak yer çıkar.
Ya Rabbim bu nasıl bir loot ya?
Oğlum hiç yok ki.
Kanka çıkalım mı lan çatıya, savaşalım.
Oğlum pistollerle mi?
<laughs> Evet.
Dın dın dırırırın dın dırırırın. Evet. Orada.
Bekle bekle geliyor.
Geliyorlar mı? Çat.
Üstümüzde.
Bam bam bam. Düştü lan.
Düştü düştü düştü. Burada adam. Aa yayı var, dur dur. Bunu direkt öldürürüz gel gel. Gel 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 gel.
Nerede?
Aşağı atladı.
Aa, bomba attı aşağı. Dur ben gelemiyorum.
Vur şunu vur.
Mermim bitti.
Vur vur. <laughs> Vur şunu lan. Vur lan. <laughs>
<laughs>
Yukarıdan yok.
Kanka ben vuramam. Bende hala pistol var.
Kanka eğilsene kanka, ne yapıyorsun?
Kanka. Gelebilirler.
Gelecekler zaten.
Geliyorlardı. Kanka birini vur beni kaldır be. Hadi canım. Öl artık. La öl. Ölmedi kanka. Solda sağdalar. Biri solda seni şey yapıyor. Diğeri sağda bakıyorum. Sağdakine bakıyorum. Soldaki seni kamplıyor. Dikkat et. Pikliyor sana.
Oğlum istediğini yapsın.
Allah belanı. Ya Allah Allah. Çıkıyor pistolle indireyim diyorum, beni vuruyorlar ya. Geliyor. Aga be ya. Gençler umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle Kaan'la birlikte PUBG videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve istediğiniz PUBG'de değişik yapmamızı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz ve şurada çıkan iki videoyu izleyebilirsiniz. Onlar da gayet güzel ve kaliteli videolardı. Kafamın üstünden de tam şuralardan bir yerlerden de kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.